Evet, Uzman Data'dan merhabalar. Ben Emrecan ve bugün sizlerle beraber yeniden düzenli canlı yayınlarımızdan birisini yapıyoruz Deniz Bey'le birlikte. E, bugünkü yayınımızın konusu bildiğiniz gibi Bitcoin'deki halving'in yaklaşmasından ötürü e, yaklaşık önümüzdeki yıl Mart, Nisan, Mayıs aylarında bir halving bekleniyor. dört yılda olmak üzere. E, bu yüzden bir bunun üzerine konuşmak istedik. Deniz Bey.
Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bu büyük dönemlerde, halving dönemlerinde e, boğa piyasasına girdiğimizde çok büyük fırsatlar oluyor. Yani o yüzden e, yani Nisan iki bin yirmi dört gibi beklentimiz var. Mayıs iki bin yirmi dört diyebiliriz en geç. O dönemlerde e, önümüzdeki yılda e, eğer yine de iki bin yirmi birde, iki bin yirmide olduğu gibi güzel bir boğa dönemi yaşarsak çok güzel fırsatlar doğuyor. E, bu fırsatları abonelerimizle oldukça e, paylaşmaya çalışacağız ve kendi yaptığımız bir önceki boğa piyasasındaki yatırımlar ne, risksiz kazanç modelleri var, yöntemleri var. Aynı zamanda hangi kripto paranın e, yükseliş potansiyelinin ne olduğunu nasıl ölçüyoruz, farklı kullandığımız teknikler var. Onları da e, göstereceğiz zaten ve bizim algoritmalarımıza nasıl otomatik alım satım yaptığımızı, karlı trade'leri e, olsun, hepsini e, paylaşmış olacağız ve şu anda e, açıkçası uzmandata aboneleri bayağı bir e, avantajlı durumda olacak. Tüm stratejiler, kurulumlar hazır olmuş olacak. Bu dönemde yani çok büyük e, volatilite olduğu için e, açıkçası çok yüksek kazançlar e, oluyor ve hangi seviyeden alırsanız alın kar etmeniz çok kolay oluyor. E, birçok indikatör iyi çalışıyor tabii ama biz en azından backtest yapabildiğimiz için en iyilerini görebiliyoruz. Yani rastgele alım satım yapmadan daha isabetli sonuçlar e, aldırabiliyoruz. Çok farklı teknikler, stratejiler var.
Kesinlikle.
Zaten onları e, ilerleyen e, zamanlarda paylaşıyor olacağız. Eminiz yani daha önce hiç yapmadığınız e, ya da gözlemlemediğiniz, deneyimlemediğiniz e, stratejiler var. E, risksiz kazanç yöntemleri, arbitrajlar, farklı farklı trading stratejileri olsun. E, bir kripto paranın trendinin e, potansiyelli olacağını, iyi kazanç sağlayacağını tespit ettiğimiz parametreler var. Yine trading stratejilerimiz de var tabii. Hepsini ilerleyen zamanlarda paylaşıyor olacağız. E, çok e, kripto para piyasasının e, düzenli böyle boğa piyasasındayken e, düzenli gelir getirdiği dönemler, altın dönemler belirli periyotlarda geliyor gidiyor. Bazen de çöküyor piyasa tabii. E, bu güzel zamanları yakalamak gerekiyor, hazırlıklı olmak gerekiyor. E, bu şekilde şimdilik özetleyebilirim.
Tabii ki. E, ya şöyle, Bitcoin'de halving zaten en son iki bin yirmide olmuştu. Ondan öncesi iki bin on altıdaydı. Şimdi de iki bin yirmi dörtte tekrardan Nisan Mart'ın sonu, Nisan ortası o civarlarda bir halving bekleniyor, sıkışma. Ve bildiğiniz gibi bütün önceki halvinglerden öncesinde de çok sert bir düşüş yaşanıyor. Çok sert bir düşüşün arkasından hani herkes karını alıyor ve ardından çok sert bir düşüş olduktan sonra artık dipten sürekli toplanmaya başlanıyor zaten. Ne alsanız kazanıyor bir durumda oluyoruz yani, e, sonuç olarak ne alsak yükseliyor zaten. E, burada önemli olan doğru yerlerden doğru zamanda alabilmek. Yakında bildiğiniz gibi strateji marketi yayına girecek. Uzmandata strateji marketi ve bu burada da aynı şekilde biz short stratejiler de koymak istiyoruz. Long stratejiler de var aynı şekilde. Long odaklı, short odaklı. E, tavsiyemiz short odaklı stratejilerden de en az en, az, en azından birisine kaydolmanız ve bu sayede düşüşlerden öncesinde haberini alıp short emir futures tarafında girilebilir. Tabii bu tamamen e, yani bu şekilde yapmanızın mantıklı olacağını düşünüyoruz açıkçası. Ve sonuç olarak da long stratejilerde de dipten almaya çalıştığı için sürekli indikatörler e, bu şekilde bir birleşik, e, güçlü bir durum ortaya çıkıyor sonuç olarak. E, bunu söyleyebilirim. Halving'den öncesinde ciddi anlamda düşüş olacak, tekrardan bildirelim. Yani sonuç olarak bir söylemek mantıklı oluyor ve e, yani şu anda kırk bin, kırk beş bin, daha bu geçen ayın başında neredeyse yirmi beş otuz bindeydi. Şu anda kırk beş binde Bitcoin. Bu böyle yükselmeyecek sonuç olarak, birileri kar almak zorunda. E, kar almaya başladıklarında fiyatlar düşmeye başlayacak. O noktada aslında e, diplerden toplamanın vakti diyebiliriz diye e, ben de küçük bir özet geçmiş olayım. Tekrardan da uyarısını verelim. Dikkat edelim yani bu ömür boyu böyle yükselmez biliyorsunuz ki hiçbir zaman da ömür boyu yükselmemiştir. Bir noktada insanlar karını almalı, kar alınmalı, kar alınacaktır ve düşecektir yani Bitcoin tekrardan. Sonra tekrardan yükselecektir. Bu zaten böyle. Ve halving'in en güzel tarafı halving'den sonra zaten boğa piyasası başlıyor. E bundan önce de hep böyle oldu. Boğa piyasası başladığında da e, sürekli bir volatilite olacak. İstediğimiz şey de bu. Volatilite olduğu sürece kazançlarda sıkıntı olmaz. İndikatörler çok güzel çalışır. Volatilite olmadığında ise indikatörler ne kadar iyi çalışsa da e, maalesef çok fazla alsat yapıyorlar. E, o yüzden de indikatörleri birleştirmek gerekiyor. Tam bu noktada işte aslında uzmandata güzel çözümler sunuyor. İndikatörleri birleştirebileceğimiz bir Ultimate Strateji indikatörümüz var bildiğiniz gibi. E, birden fazla indikatör aynı anda al veya aynı anda sat sinyali verdiğinde işlem yapıyorsunuz. E, bu, mant- bu mantıkta da aslında e, faydalı olacağını düşünüyoruz açıkçası. Ben de bu şekilde. E,
Son bir örnek de vereyim. Ee, örnek stratejilerde paylaştığımız halka açık bir şekilde aylar önce, birkaç ay önce e, mesela Linkcoin, bazı kripto paraların hazır stratejileri vardı. Mesela oradaki büyük yükselişleri e, indikatörler, kurduğumuz stratejiler yakaladı. Yani e, çok ciddi kazançlar uygulayan e, yatırımcılarımız elde e, ediyorlar.
kesinlikle.
Yani bu büyük patlama olduktan sonra Bitcoin iki katına, üç katına çıktı artık. Hani ondan sonra e, strateji kurmak, geliştirmek biraz daha e, dezavantajlı oluyor ama siz önceden stratejiyi hazır etseydiniz, kurulumu tamamlayıp direkt o büyük yükselişleri yakalamış oluyordu e, ve çok daha büyük karlar elde etme imkanınız vardı. Mesela e, örnek vermek gerekirse Linkcoin'de, yine AVAX'ta, e, örnek stratejilerimizden Ripple'da, Bitcoin'de olsun e, bazı örnek stratejiler yani çok iyi kazançlar elde etti. Çok büyük karlar e, o trendlerde, yükselişlerde e, yakaladı. Ve zaten bunlar halka açıktı yani e, üye olan ya da olmayan. Gerçi indikatöre ancak ve ancak e, stratejilere, detaylarına, e, Ultimate Strateji indikatörüne sahip kişiler bakabiliyordu ama zaten alım satım e, geçmişi açık bir şeffaf bir şekilde gözüküyordu hepsinin. Oradan da e, bakabilirsiniz yani. Aylar önce paylaşmıştık ve çok karlı e, sonuçlar yakaladı açıkçası. E, daha da iyi olacak e, umarım bu büyük boğa piyasasında halvingden sonra. O zaman da e, başarılı yine stratejileri e, uygulayıp paylaşmış olacağız.
Kesinlikle.
Tabii ki kazandırmasının yanında kaybettiren e, stratejiler de var ama uzun vadede önemli olan ettiğimiz karların zararlardan büyük olması. E, bu şekilde kripto paralarda da yani umarım beklediğimiz e, iki bin yirmi dört ilk çeyreğinde o e, boğayı iki bin yirmi birdeki gibi, iki bin yirmi iki bin yirmi birdeki gibi güzel bir o yükseliş trendinden en iyi şekilde yararlanabiliriz. Tersi olursa da yine B planı, e, short stratejilerimiz de var. Umarız normal spot herkes alıp satıp e, kazanç sağlayabilir. O trende hazırlıklı olmak lazım. Şimdiden e, hazırlığını yapanlar avantajlı olacak diye düşünüyorum. E, şimdilik bu kadar diyelim.
Evet. Evet, eee, çok teşekkürler. Eee, yayını ya umarım yayını izleyenler olacaktır da, eee, bundan sonrasında. Aklınıza takılanları yine bizlere iletebilirsiniz hiç her herhangi bir kanaldan. Eee, şu anda bu yayın hem TradingView'da hem de YouTube'da ve birçok diğer platformda da yayında. Oralardan da bizlere ulaşabilirsiniz. Olabildiğince fayda sağlamaya çalışıyoruz. Sorularınızı cevaplamaya çalışıyoruz. Çok teşekkürler yayını izlediğiniz için. Umarım önümüzdeki yılda bizlere güzel kazançlar getirir. Hepimize, herkese, eee, kazançlı bir yıl olur. Eee, çok teşekkürler tekrardan. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Eee, başarılı trade'ler diyelim.
Başarılar.